Sıdıka Nine ile Ramazan Dede hayatlarının ikinci baharında birbirlerini bulmuşlar.
Kaç yıldır evlisiniz?
13 sene oldu, ikinci beyim bu.
Mutlu musunuz? Memnun musunuz?
Çok şükür, çok mutluyuz.
Hı hı. Duyduk ki her ay düzenli annemize çiçek getiriyormuşsun.
Allah razı olsun, tabii tabii, ben her zaman iyiyiz.
Nine ile dedemizin aşkı romanları aratmayacak cinsten. Her şey bir mektupla başlamış.
Neler yazmış, neler. Seviyorum seni, ondan sonra sen de bana mektubun aynını yaz. Bir şey değil. 36 mektuba bana, 36 ben de ona. Yeşil giy, yeşil kuşan, yeşil çimene düşen. Acap iflah olur mu senin aşkına düşen? Yağmur yağar incecik, daha yaşım gencecik. Heveslendim, yar sevdim, yatmadım bir gececik.